eBay'in açtığım hesap artık on milyon poundluk limite ulaştı ve bana neredeyse sınırsız ürün yükleme hakkı veriyor. Bu videoda eğer sen de bunu adım adım yapmak istiyorsan sana anlatacaklarım doğru bir şekilde yaptığına emin ol. Her şeyden önce bu gösterdiğim sistemi denediğimiz hesaplarda yüzlerce satış yapmaya başladık. Tek yapman gereken yorumda eBay Dropshipping yazdıktan sonra sana vereceğim bu dosyaya ulaşmak. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesabınızın limitlerini arttırmak için yapmanız ve bilmeniz gereken önemli şeyleri eBay'de anlatacağım. Bu ne anlama geliyor? Ne kadar daha çok ürün listelerseniz o kadar daha çok satış yaparsınız ve böylelikle burada görmüş olduğunuz kategorilerdeki ürünleri de listelediğiniz takdirde eBay hesaplarınızda burada görmüş olduğunuz gibi her gün düzenli satışlar gelmeye devam edecektir. Ortalama olarak yeni açılmış bir hesaba baktığınızda sadece ilk ayında üç bin doların üzerinde bir satış gerçekleştirmiş. İlk önce bu dosyaya ulaşmak için videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda emin olun. Çünkü size vereceğim bu linkin içerisinde bu oluşturduğumuz bu sistemde ilk önce yapmamız gereken şey eBay hesabımızı business hesabına çevirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi size adım adım bunları göstereceğim. Arkadaşlar, eBay hesabınızı business hesabına çevirmek istiyorsanız tek yapmanız gereken eBay hesabınıza buradan geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar direkt hesabınıza business, normalde individual olarak gözüken bu hesabı buradan direkt isminizin olduğu yere geliyorsunuz. İsminizin olduğu yerden account setting bölümüne geliyorsunuz ve burada ee, business info, normalde personal info yazacaktır. Sizde business info olarak gözükmez. Ben yani zaten şirket hesabı olduğu için buradan direkt hesabınızı şirkete çevirmeniz gerekiyor. Peki benim şirketim yok ve şirket kurmak için de binlerce pound para istiyorlar. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar, sizlere iki tane yöntem göstereceğim. En uygun ve en ucuz şekilde. Şimdi internetten bu para kazanma kutusunun içerisine geldiğinizde şirket kurma diye bir bölüm var. Buraya tıklayın ve bu internet sayfasına ulaştırın. Eğer siz normal kendi başınıza başka yerlerden yaparsanız bunun maliyeti ortalama olarak binlerce pound para oluyor. Fakat size göstereceğim bu gizli web sayfası sayesinde en ucuz ve en uyguna şirketinizi kurabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, verdiğim linkten buraya geldikten sonra arkadaşlar Non-Resident Package bölümüne geliyorsunuz. Non-Resident Package bölümüne geldikten sonra burada Non-Residence, yani İngiltere'ye kayıtlı olmayan ya da burada yaşamayan birisi olarak yapıyorsunuz. E-Seller paketi de var. E-Seller paketin daha ucuz olduğunu da görüyorsunuz.
Ama burada bir uyarım var. Etsy Seller paketi vergi numarası vermiyor sizlere. V A T numarası. Bu Amazon'da hesap açacaksanız ayrıyeten Amazon'da da satış yapmak istiyorsanız işinize yaramaz. O yüzden ee, bence bir elli pound daha fazla verip kesinlikle bu paketi aldığınıza emin olun. Çünkü yüz kırk dokuz poundluk bu paketin içerisinde neler var? Bakın, Limited Company şirketiniz kuruluyor. Company House'da elli poundluk bir fee var. O da onun içerisinde. E-mail, copy ve sertifikalar ve diğer evraklar sizlere ulaşıyor. E-mail registration adresi ulaştırılıyor. Evraklarınız sizlere ulaşıyor. Banka şirketi açabiliyorsunuz. Şirket hesabınız üzerinden, biliyorsunuz çoğunuzun sorunu burada yaşamadığı için banka hesabı açamıyordu. Londra'da bir yıl boyunca kayıtlı bir e adresiniz oluyor. Tamamen bir yıl boyunca. Tabi detaylı bilgi için internet sayfalarını her zaman okuyun. Ee, ve burada olur da kargo kartınız vesaireniz adreslerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi vergi registration yazıyor. Filing format the state ve arka tarafta Shopify için ve domain name, bunlar zaten hani bütün benim videolarımın altında da var. Öyle ekstra bir şey değil. Ama kullanmak isteyenlere de en azından bir avantaj. E, domain veriyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ekstra ekstra şeyler var. Tamamen ve tamamen yüz elli pound. Bu servisi istediğiniz hizmet sunan arkadaşlara sorun. bin beş yüz pound'dan aşağı vermeyecektir. Tabi tercihi size bırakıyorum. Nasıl yapmak isterseniz, sonuçta para sizin. Ben size en ucuz ve en hızlı sonucu ulaştırabileceğiniz ve ortalama bir ve iki gün içerisinde İngiltere'de şirketinizi kurup bu şirket üzerinden tüm dünyaya satışlarınızı yapabilir. Burada göstermiş olduğum on milyon üzeri limitlere ulaşabilirsiniz ama hemen değil. Şirketinizi kurar kurmaz on milyon vermeyecekler tabii ki sevgili arkadaşlar. Benim gösterdiğim taktikleri doğru bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Şirketinizi açtıktan sonra size bir vergi numarası gelecek. Oradan business, burada normalde personal information yazar. Bunu tıklıyorsunuz ve şirket bilgilerinizi sisteme gireceksiniz. Eğitim içerisinde ben çok detaylı anlattım nasıl yapacağınızı adım adım, merak edenler varsa. Şirket bilgilerinizi girdikten sonra banka hesabınızı girmeniz gerekiyor. Ben e, WorldF'te e, çok güzel bir WorldFirst'le ilgili bayağı bir görüşme şansım oldu birebir olarak ve WorldFirst Bankası arkadaşlar gerçekten ödemelerinizi çok daha uygun bir fiyata almanızı sağlayan e, bir banka. Ne işe yarıyor? Yani İngiltere'de şirketiniz var, o şirket üzerine açacağınız hesabınızı WorldF, WorldFirst'e bağlayacaksınız ve ödemelerinizi bu şekilde alacaksınız. Tek yapmanız gereken sign up for free diyorsunuz. Ben aşağıda linkinde bulursam paylaşmaya çalışırım. Şirketiniz nerede diyor. Burada gördüğünüz gibi İngiltere'de açtığımız için şirketimizi İngiltere diyoruz. Ve buradaki diğer bilgileri adım adım girdikten sonra sevgili arkadaşlar, ki tekrar söylüyorum eğitim içerisinde bu bilgiler nasıl yapılacağı adım adım mevcut.
Bu süreçleri takip ediyorsunuz ve başvurduktan sonra ortalama iki gün içerisinde, tabii onların temposuna ve yoğunluğuna göre değişir, sizlere bir mesaj geliyor. Geldikten sonra şirket hesabınız da açılmış oluyor. Sonra buradan hesaplarınızı şirkete çevireceğiniz zaman buradaki banka bilgilerini de sisteme giriyorsunuz. WordPress'ten aldınız ve şirket hesabınız artık eBay'de hazır. İsterseniz Amazon'da açabilirsiniz bu bilgilerle ama bu videonun konusu sadece eBay olduğu için Amazon hesabına girmeyeceğim ama aynı bilgilerle Amazon hesabı da açabilirsiniz. Neden olmasın, artık şirket açtınız ve profesyonel bir şekilde Amazon Merch hesabı açabilirsiniz. Çoğu arkadaş diyecek ki Amazon Merch'te ben başvurdum, kabul olmadı. Sebebi çok basit arkadaşlar. Tabii dediğim gibi arkadaşlar, tercih yine size kalmış. Şimdi burada bu kısmı geldikten sonra buradaki Zik Analytics'te yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda size vereceğim bu satan ürünler listesine ulaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve bu ürünleri teker teker para kazanma kutusu içerisinde de eBay'de satan ürünler listesini mevcut olarak bıraktım. Burada ufak bir not vermek istiyorum. eBay'de Vero listler buraya elimden geldiğince eklemeye çalışıyorum. Bu markaları listelemeyin arkadaşlar. Buradan kontrolünü de ayrıyeten sağlarsınız. Bu markalar eBay'de listelememeniz gereken markalar, bilmeyen arkadaşlara kolaylık olsun diye koydum. Burada satan ve toptancı listesini de paylaştım. Bu sisteme kayıt olmak istiyorsanız internet sitemdeki sis bilgilerini tamamen değiştirdim sevgili arkadaşlar. Bunun da sebebi şundan kaynaklı. Çoğu insan farklı farklı paketler istiyordu. Artık bunların hepsini farklı bir şekilde oluşturdum. Sadece hesap kurulumu için Platinum Play ve hesap kurulumu otomatik sipariş için V I P Platinum, Premium V I P'de de arkadaşlar yeni açılmamış, hiçbir hesap bilgisi yok, ben bu işi yapıp para kazanmak istiyorum diyenler için yaptık. Kendi başına yapmak isteyenlere de geleceğin milyoneri ileri düzey yaptım. Buradaki V I P Platinum hesap yönetimine artık affiliate marketing'den de nasıl otomasyon yapıldığının eğitimini de içerisine koyacağım. Çoğu kişi bana soruyordu, affiliate marketing'de otomasyon yapmak istiyorum. Yavaş yavaş bu ay içerisinde inşallah bitireceğim. Dedikten sonra yorumda düşüncelerinizi merak ediyorum. Ücretsiz satan ürün listesine ulaşmak isteyen arkadaşlar eBay Dropshipping yazdığına emin olsun. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.